Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai'nin parlayan yıldızları, sevilen çiftleri Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Her iki oyuncumuzun yepyeni görüntüleri, yeni paylaşımları geldi. Hayranları tarafından sevilip izlenilen oyunculardan yeni görüntüleri video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Güle güle arkadaşlar.